Selamlar arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda çok değerli bir konuğum var. Ali abiniz. Hoş geldin Ali.
Hoş buldum. Aleyküm.
Aleyküm selam. Nasılsın efendim, iyi misiniz?
Vallahi iyiyiz. Yuvarlanıp gidiyoruz. Sizler nasılsınız?
Çok iyiyiz efendim, çok iyiyiz.
Bugün aşamalı kasıyoruz. Senin aşamalı birazcık düşükmüş. Onu beraber yükselteceğiz.
Bu arada videomuza geçmekten önce ne yapsınlar Ali?
Bu videoya like atsınlar ve kanala abone olup yorum yazabilirler.
Evet, düşüncenizi ve fikirlerinizi yorumlar kısmında yazarsanız çok mutlu oluruz. Hadi bakalım videomuza başlayalım Ali Bey. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada bunu mu alayım ben?
Aşamalı zaten istediğin karakteri alabiliyorsun. Yani şu an aldığın karakter değişmiyormuş. Sen şey yap, benim yakınlarımı öldür. O şekilde beraber daha güçlü oluruz.
Tamam.
Orta saha.
E, tamam. Şimdi ne alsam, ne alsam, ne alsam? Ali, Ali.
Her şey
Ali çok heyecanlıyım Ali. Ne alsam acaba? Tamam dur.
İstediğini alabilirsin ya.
Va- Viper alıyorum.
Şeylerim var. Piper yok, gitmez Piper. Ama neyse tamam. Çok sıkıntı olmaz.
Viper aldım. Ali senleyiz Ali.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Başlayabiliriz.
Başlarız başlarız, hadi bakalım. Dur dur.
Topu bana
Aa, aa, ne oluyor lan?
ben kapattık.
Ah ah. Al sana.
Ama
Dur alacağım. Bunu da sen al.
lanet adamı.
Amal diye at var ya. Aa, aa.
İşte. Patlat.
Sakın sakın. Al bunu. Al bunu. Futbolu bilmiyorum ben. Futbolu bilmiyorum. Ah.
Tam sıkıntı yok. Ve artık.
Güzel güzel. Devam mı diyorum? Devam diyorum.
Tamam.
Hadi bakalım.
Let's go.
Ah be. Evet Ali Bey. Devam ediyoruz.
Evet. Devam ki.
Harbiden çok heyecanlıyım. Seninle video çekmek için gerçekten senelerimi harcadım.
Eyvallah eyvallah. <laughs> Mutlu oldum.
Haydi bakalım.
Teşekkürler.
Zaten canlı yayınları zaten geliyor Ali abiniz. Zaten biliyorsunuz. Bilmeyenler de yok. Ali takipçi, takipçi Ali.
Memnun oldum arkadaşlar.
Şimdi ne alsam acaba? Hmm, hmm. Ona ne olur, ne yakışır? Max alayım mı? Max.
Evet, şey al.
Max alayım mı?
Al al.
Max aldım arkadaşlar.
Zaten düşük aşamalıyız ya, o yüzden çok sıkıntı olmaz.
Ha, okey.
Karşıya kötü atıyor diye.
Ha. Şimdi burada ne yapıyoruz Ali Bey?
Şimdi burada kasaya vurmaya çalışacağız. Karşıdaki kasaya. Canı beni bitir, öyle konuşmayı unuttum. Kasayı patlatmaya çalışacağız.
Ha, bizde de kasa var. Sağlam.
Evet. Kısa mantık bu şekilde. Ben bilmiyordum ama.
Espriyi anladın mı?
Evet. Kasa sağlam.
Anam. Bunlar harbiden ciddiye vurdu ha. Evet, Ali ile bu tarz şeylerin daha sık gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Çok çılgın videolar gelecek Ali ile.
Ölüyorum ölüyorum.
Ama vurmuyorsunuz Ali Bey. Vurmuyorsunuz. Hep bize bize şey yapıyorsunuz. Böyle bir şey olmaz. Bu arada bu içerik Ali'nin içeriği arkadaşlar. Ali dedi. Dedi ki senin aşamalın biraz sıkıntılı. Gel onu biraz yükseltelim.
Yalnız ben oynamayı unutmuşum ya. Of, çok kötü.
Aa Ali Bey, Ali Bey hemen gelin Ali Bey. Aa! Tamam, kaçtım. Biraz gelişme var değil mi Ali Bey?
Evet, gelişme var.
Aynen, sizin sayenizde, takipçilerimizin sayesinde.
Proyuz. Pro.
Her gün V S'ler, her gün bir şeyler.
Babanın babanın pro.
Yoksa biz... Aha. Vallahi ben böyle bir şey oynayamıyordum. Bu nasıl bir şey oldu lan? Dur. Ama öyle bir şey yok olman. Öyle bir şey yok.
Ultiye bas, ultiye bas.
Aa, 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 aa. Ali Bey.
Okey.
Ali Bey çok iyisiniz ya. Bu bu oynamayı nereden öğrendiniz acaba?
Siz öğrettiniz bana ya oynamayı.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Hadi bakalım. Oh diye bir şey var. Oh, oh de oğlum. Oh de.
Benim koltuğun seviyesi biraz düşük, o yüzden
Ha, okey.
bunlar bunlar
Bu arada gerçekte kaç kupasınız Ali Bey? Takipçilerimiz sorar şimdi. Yorumlarda.
seksen altı.
seksen altı bin kupası var kardeşimizin. Evet. Yeniyoruz galiba Ali Bey.
Evet, yendik. Sıkıntı yok.
Ulan ben böyle oynamayı ben nereden öğrendim ya?
Ve kazandık.
İşte bu. Biz baba pro muyuz ya acaba? Ha?
Evet, biz <laughs> baba proyuz. <laughs>
Is everyone so slow?
Şu an aşamanın kaç oldu? Aşamalı bronz iki mi oldun sen?
Galiba evet.
Bunu canlı yayınlarda falan daha çok geliştirirsin sen. Çünkü biraz düşük senin aşamaların.
Hmm, okey. Seninle oynarız ya şeyi.
Orada kastığım zaman
Ee, kasarız şeyleri filan.
Evet.
Bu video aşamalı bir videodur. Değil mi hocam?
Aynen öyle hocam.
Çok heyecanlıyım gerçekten. Hiç aşamalı bir videom olmamıştı. Sayenizde oldu efendim. Ne alsam? sekiz bit mi alsam?
Hmm, ben bilmiyorum ki.
O zaman ne alsam ki?
Ben oraya bir soracağım.
Max alsam. Max.
Olur da olur.
Evet, Max aldım arkadaşlar. Max.
Max Energy. Karşıdaki adamın ismi Sly. Sly.
Slime.
Sly.
Evet, galiba bu Knockout. Yok, şey galiba bu. Neydi efendim?
Benim karakter mi?
Ah! Ali Bey çok güzel oynuyorsunuz ya gerçekten.
Ay, iltifat ediyorsunuz. <laughs> İltifat.
Aa! Bu Knockout ne bu? Haritanın adı neydi?
Belle'nin kayaları.
Delilerin kayaları mı?
Evet, Belle.
Ha, güzelmiş. Aha, aldık.
Evet, kazandık. Ben bronz üç oldum ha.
O öyle mi? Ben bronz iki miyim ben şu an?
Sen şu an bir maç daha alırsan bronz üç oluyorsun.
Hadi bakayım oynayak.
Evet.
Dostlar like'larımızı atmayı unutmayalım. Ali'ye de geldiği için de çok teşekkür ediyorum.
Önemli değil, önemli değil kardeş. Her zaman bekleriz.
Evet, Max'ı gene seçeceğim ya. Max'ı sevdim ben. Max'ı sevdim.
Ben, ben de Cornelius'un alayım. mister P.
Kuşu seçti arkadaşlar. Kuş.
mister P aldım. Kuş değil ki bu, penguen.
Penguen mi?
Hı hı.
Ha, ha evet. Penguenmiş. Penguen.
Karşıya birazcık zor adamlar geldi o yüzden. Zor değil aslında. Kompumuz biraz kötü.
Kötü değil. Aa, aa, kafamıza kafamıza. Aa. Aa.
Lan ne yapıyorsun eşek sıpası Frank? Gel lan buraya.
Aa.
Hadi ölecek, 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 ölecek.
Ölecek. Aha. Yok etti vallahi. Evet, çocuk adam. Çocuk adam limon ister misin? Niye öyle vurdun? Evet.
Çiğ köfte yer misin?
Evet, hızlanıyorum. Geliyorum yanına. Ben de vuracağım, ben de vuracağım. Aa, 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 aa. Ali olduğu zaman bak hız, bak böyle böyle oynuyorum.
Saldır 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 saldır.
Dur, saldıracağım, saldıracağım. Bura güzelmiş ha. Ben de yayınlarda belki seninle knockout açabiliriz.
Ay. Ay.
Hayır, yendik yendik, sakin ol.
Adam bir an yanında belirli, korktum.
Aa, bronz üçüm.
Evet.
Ay çok mutlu oldum ya.
Aşamalı öldürmüyorum.
Çok mutlu oldum ya.
Niye?
Nasıl niye?
<laughs> Çok mutlu oldum dedim ya önce.
Bronz olduk işte, ne güzel bak. Hadi bir daha.
Ha. Daha yolumuz uzun ama biraz kötü şu an. Yol uzun.
Yol bize koymaz kardeş.
Vay.
Tabii.
Göreceğiz.
Evet, ne alsam acaba?
Ben Frank aldım.
Hiç yolumu şaşmayacağım. Ben de max aldım. Ah be. sekiz bit. Aa, biz bunu, aa, biz bunun aynısını yayında yapmıştık seninle.
Ha, sekiz aldım. Hı?
Aynı şeyi şeyde yapmıştık. Aynısını.
Hiç hatırlamıyorum diyorsun.
Kötü oynama, kötü oynama. Sakin ol. Ekmeğimizdeyiz. Aa, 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 aa. Aa.
Öldüm ya. Neyse, sıkıntı yok.
Aynen ya, sıkıntı yok. Sadece bir şeyimiz düşer.
Sıkıntı yoksa sıkıntı var demektir. Öyle. Tamam, öldü.
Aa, aa, kardeş kardeşi bunu yapar mı lan? Ha? Pinokyo.
Pinokyo.
Ha, Pinokyo. Kardeşini satan etek giysin.
Don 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 don.
Alıyoruz galiba Ali Bey.
Alamıyoruz.
Yapma be Ali Bey.
Karakterlerimiz kötü. O yüzden.
Bu biraz bizi zorladı galiba. Ali Bey. Hiçbir şey alamadık ya. Vallahi biz hiçbir şey alamadık ya Ali Bey. Ali Bey kazandılar Ali Bey. Ne yapacağız biz durumu? Ha, bitti.
Aslında güzel bir tane işte.
Sıkıntı yok.
Evet. Devam.
Devam ki. Bunu yayında açarız. Hadi bakalım. Let's go.
Ay.
Hmm. Frank alamam. Sen onu aldın.
Şimdi
Ben de Le- Leon alayım değil mi? Leon.
sen bence Frank al. Frank sana önerdim.
Frank.
Hı.
Frank.
Tamam, şu güzel.
Aa, adam da Frank almış. Aa, hepsi bronz üç galiba.
Hı hı.
Ha, bu galiba, bu galiba şey. Topu al diyor. Aa, aa, hmm, hmm.
Bana
Aa, aa, beni vuruyorlar. Yardım et, yardım et. Ah, ah.
bir sesteyken hiç oynayamıyorum ha.
Abo.
Sesteyken. O karakteri oynayamıyorum.
Şöyle vurdum sana. Ah, ah. Hop. Güm. Ah be. Ali Bey.
Topu atıyorum gitmiyor ya. Pingim var. İstanbul'da derecede.
Pingin gitmesin Ali Bey. Ne pingin gidiyor ya?
Vallahi onu Turkcell'e sormak lazım.
Ah, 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 ah. Hop. Güm.
Git lan. Tamam öldü. Topu bana at, topu bana at.
Top sana attım. Gel hadi. Gel hadi. A.
Sağa git, sağa git, sağa git. Sen, sen sağa git.
Sağ derken. Aa.
Hayır ya.
Lan yendiler, yendiler. Lan ne yapıyorsun?
Vallahi yapacak bir şey yok. Devam. Ne oldu lan?
Ali biraz elimizi ısındıralım şöyle. Dur, kıvılcım, kıvılcım çıkacak, dur. Sakin ol. Kıvılcım, kıvıl, öyle bir şey yok. Kıvılcım çıkacak şimdi, dur bir dakika. Evet. Ulan ne güzel oynuyorduk ya, ne güzel kazanıyorduk.
Bir balık bir balana demiş.
Ne demiş?
Gulu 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 gulu. Ya. Gerekli bilgiler.
Frank biraz kötüymüş ya. Hadi Ali Bey.
Aslında güzel de biraz daha ileriki zamanlarda öğrenirsin.
Geldim Ali. Geldim Ali. Aa. Ha, Ali her şeyi yapıyor ya. <laughs>
Ben taşıyorum ya takımı.
Lan nereye gidiyorsun? Gebeşçi. Aa, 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 aa. Çok güzel. Oo. Hem de şeylik yapmadan. Şeylik yapmadan.
Ha oğlum adamın canı bir kaldı ya. Bir tane kaldı. Bir can kaldı.
Aha. Adam aldı vallahi senin için.
Ben şu an gümüş bir oldum.
Gümüş bir mi?
Hı hı. Sen de bir el daha atsan gümüş bir oluyorsun. Gümüş bir de hayır.
Aynen öyle.
Devamını yayında yaparız. <clears throat> Let's go. Devamını da canlı yayında yaparız. Canlı yayına gelebilirsiniz bu arada.
Yes of course. Yes of course. Gene bir...
Canlı yayını görmek isteyenler gelebilir. Evet. Şimdi ben sağdan ilerleyeceğim. Sen de dümdüz git istersen. Bizim diğer adam da soldan gitsin.
Tamam. Tamam, Konya yoluna doğru gidelim. Konya yoluna.
Konya.
Aa adam adam.
Burada aldım.
Ha burada ölmememiz lazım. Güzel.
Kasayı vurmamız lazım, evet.
Gelsenize, defans gelin, defans. Lan defans. Defans, defans.
Sen savun, savun. Ben kasayı vuracağım.
Aa defans. Defans. Hocam defans. Ha güzel.
Aa, vuramadı.
Hocam defans, defans, defans yapın.
Tamam, ben defans. Sen ilerle, ben defans yapayım.
Tamam okey. Hocam çok iyiyiz ya. Vallahi çok iyiyiz.
Evet.
Vallahi ben bu yayında eğlendim vallahi. Onu söylüyorum.
Aşamalı güzeldir ya. Yalnız var ya, adamın içinden geçtik ya. Buradan kim gelse ölüyor.
<laughs> Gelin lan.
Kasanın arkasına geçtim zaman adamlara bak. <laughs> Adamlar bıraktı, bıraktı artık.
Ha, bir de doluyor. Sık hadi. Odan bir canı var ha. Bir canı. Çok güzel.
Bir kazandık.
Aldık.
dokuz kill almışım.
Evet, gümüş bir oldum ben de.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Why is everyone so slow?
Ben de şöyle ödüllerimi açacağım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada Ali'nin de açıklamalarda ve yorumlarda sabitlediğim kanalına da abone olabilirsiniz.